Merhaba. Bugün Osmanlı Devleti'nden bize miras kalan efsaneler, hikayeler ve olaylardan bazılarına göz atacağız. Bu olaylardan bazıları kaynaklarda geçerken, bazıları kulak kulağa anlatılan halka mal olmuş olaylardır. Şimdi bu olaylara geçmeden önce eğer bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ölü ama canlı Padişah Çilekeş. Osmanlı hükümdarı Çelebi Mehmet, babası Yıldırım Bayezid'in vefatından sonra önce Amasya'da hükümdarlığını ilan etmişti. Ona karşı savaş veren kardeşleri İsa Çelebi ve Musa Çelebi de sonunda mağlup olup idam edilmişlerdi. İşte bundan sonra Çelebi Mehmet Muhtasar Osmanlı Devleti'nin yeni hükümdarı olarak Edirne'de saltanat kurmuştur. on bir yıl süren ve şehzade kavgalarıyla geçen Fetret devri bu suretle kapanmıştır. Çelebi Mehmet bütün gücüyle Osmanlı Devleti'ni toparlayıp güçlendirme gayretine girmiştir. Çelebi Mehmet son günlerinde Edirne civarında avlanırken önüne çıkan bir domuza mızrak attığı sırada vücudunda nüzul, felç inerek attan düştü. Hasta yatağında vezirlerini çağırıp talimat verdi. Tez ulu oğlum Murad'ı getirin. Ben artık yataktan kurtulamam. Murat gelmeden ben ölürüm. Memleket birbirine girer. Tedarik edin, benim vefatım duyulmasın dedi. Henüz on yedi yaşındaki büyük oğlu Şehzade Murat o sırada Amasya Sancak Bey'iydi. Ona haber salındığında Sultan Mehmet birkaç gün içinde vefat etti. Olaydan ancak birkaç kişinin haberi vardı. İç organları çıkartılarak ilaçlanan cenaze, elbisesi içerisinde sarayın penceresi önüne loş bir yere yerleştirildi. Şehzade Murat gelinceye kadar padişahın ölümü kırk bir gün herkesten saklandı. Osmanlı'nın ilk kanunu nasıl konuldu? Oğlu Orhan'a gönül kerestesiyle bir yeni şehir ve pazar yap diye vasiyet eden Osman Gazi, Yenişehir'in alınmasından sonra orada kurulan pazar yerini dolaşıyordu ki, Germiyan taraflarından gelen bir adam yanına gelerek şöyle seslendi. Beyim beyim, Yenişehir'in pazar bacını bana satın. Osman Bey şaşırmıştı. Sordu, bac nedir be adam? Yani ki beyim pazara her kim mal getirirse ondan akçe alayım. Pazara gelenlerden alacağım mı vardır ki onlardan akçe alacaksın? Beyim, bu töredir ki ezelden beri bütün ülkelerde böyledir. Ben alır size veririm, siz de emeğimin karşılığını bana verirsiniz. Bir kişinin kazandığı başkasının olur mu be adam? Ben onun malına ne koydum ki akçesini alayım? Var git yanımdan da zararım dokunmasın. Adam yardım uman bakışlarla etrafındakileri süzerken onlar durumu Osman Bey'e anlattılar.
Günümüzde belediyelerin pazarcılardan işgaliye bedeli adıyla aldıkları vergi o zamanlarda da alınıyordu. Ve Osman Bey'in başına gelen bu olay konuyla ilgili bir kanunun çıkmasına sebep oldu. Pazara bir yük getirip satan herkes iki akçe versin. Satamazsa bir şey vermesin. Kanuni ve Avrupa Alman İmparatoru Şarlken'le yirmi dört Şubat bin beş yüz yirmi beşte yaptığı Pavia Savaşı'nda yenilerek esir düşen Fransa Kralı François ve annesi Düşeş d'Angoulême, Büyükelçi Kont Jean de Frangipane ile Kanuni'ye birer mektup gönderirler. Kraliçenin mektubu şöyledir. Şimdiye kadar oğlumun kurtuluşunu Şarlken'in insafına bırakmıştım. Fakat Şarlken oğluma hakaretler etmektedir. Dünyaya geçen hükmünüz, cihanın bildiği azamet ve şanınızla oğlumun kurtulmasını temin etmenizi zat-ı şahanenizden niyaz ediyorum. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman, kraliçe ve esir Francois'a birer mektup gönderir. Mektupta kısaca şunlar yazmaktadır. Sen ki Fransa vilayetinin kralı Francesco'sun, sarayıma elçin ile mektup gönderip ve bazı ağız haberi dahi ısmarlayıp, memleketinize düşman girip, hala hapiste olduğunuzu bildirerek kurtulmanız hususunda tarafımdan yardım talep etmişsiniz. Padişahların mağlup olması ve hapsolması tuhaf değildir. Gönlünüzü hoş tutup üzülmeyesiniz. Gece gündüz atımız eğerlenmiş ve kılıcımız kuşanılmıştır. Allah hayırlar müyesser eyleyip meşiyet ve iradatı neye müteallık olmuş ise vücuda gele. Mohaç Savaşı sonucunda dersini alan Viyana kuşatması ile de iyice gözü korkan Alman İmparatoru Şarlken, François'ı serbest bırakmak zorunda kalmıştır. Kanuni'nin mektubunda dikkat çeken nokta, Fransa kralına sen ki Fransa vilayetinin kralı Francesco'sun şeklindeki hitabıdır. Bu Kanuni'nin Fransa'yı küçük bir vilayet, Fransa kralını da bir vali olarak görmesinin ifadesidir. Öyle olsaydım, Fransa Kralı üçüncü Napolyon'un Paris'te Osmanlı Devleti Büyükelçisi olarak bulunan Ahmet Vefik Paşa ile konuşması esnasında bir ara alaylı bir şekilde kendisine "Sen kendini Yavuz Sultan Selim'in elçisi mi zannediyorsun?" demesi üzerine Ahmet Vefik Paşa büyük bir hazır cevaplılıkla "Öyle olsaydım siz Fransa'da imparator olarak bulunamazdınız" cevabını verir. Bir genç, Fatih Sultan Mehmet neden hep yaşlı bir insan suretinde resmediliyor dire sorunca bir yazar ona şöyle cevap verir. Yaptığı işler öyle büyük ki insanlar bunları genç birisinin yapabileceğini hayallerine bile sığdıramıyorlar.